Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Siz değerli Büyük Beşiktaş ailesine söz verdiğimiz gibi maçlardan ve stat'tan görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Geçen haftada Beşiktaş Karagümrük maçından çarşının hemen hemen her bölgesinden, Şairler Parkı olsun, Kazan olsun, heykel olsun, meydan olsun, sizin için güzel videolar çekip kanalımda paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu hafta tabii ki Karagümrük maçında stadın içinde olamadık maalesef ama bundan sonraki maçlarda her zaman olduğu gibi hem çarşıdan hem stat'tan sizler için en güzel kareler, taraftarın söylediği besteler, taraftarın coşkusunu siz değerli Büyük Beşiktaş ailesinde paylaşacağız. Sizlerin destekleri bizim için çok önemli. Siz bize destek verdikçe biz de sizler için daha güzel şeyler yapmaya özen göstereceğiz ve çabalayacağız. Tabii ki her şeyi öncelikle Büyük Beşiktaş'ımız için ve sizler için biz elimizden geldiği sürece dediğim gibi en güzel kareleri ve en güzel videoları siz değerli Büyük Beşiktaş ailesi için kanalımızda paylaşacağız. Diyeceklerim bu kadar. Bundan sonra da bütün maçlarda Allah'ın izniyle hem stadın içinde hem çarşıda olacağız ve siz değerli Beşiktaş ailesine televizyonlarda görmediğiniz taraftarın coşkusunu, taraftarın maça hazırlanışını sizler için paylaşacağız. Tekrardan kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü destekleriniz bizim için önemli. Kendinize iyi bakın. Beşiktaş'ta kalın. Allah'a emanet olun. Büyük Beşiktaş taraftarı.